Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Ayaz?
Ne var? Buraya yol açtım.
Oo, arkadaşlar bakın. Ayaz kendine ne yapmış? Bir tane ejderhalı yol pisti yapmış. Bir tane de ne bu Ayaz?
Timsah.
Timsah yol pisti yapmış. Ne yapacağız? Yarış mı?
Evet.
Hadi bakalım, Ayaz mı Aras mı? Sen hangisini seçeceksin?
Bunu.
Onu mu? Bakayım araban var mı? Uuu, araba Ayaz'ın burada bir sürü arabası var arkadaşlar.
En sevdiğim araba da bu.
Evet. Şimdi şunu ne yapacağım timsahın oraya?
Arabalar park.
Hayır, orada suyun var.
Evet.
Evet, şimdi buraya birazcık su koyacak Ayaz arkadaşlar. Bakalım arabalar geçebilecek mi? Koy koy. Aa, oh no.
Taşlı.
Taştı. Yeter o kadar. Hadi bakalım başlayalım mı? Seç bakalım araba.
Evet. Ay şuraya da dökelim. Şuraya.
Kuyruğundan taşıyor bakın. Tamam, su olmuyor buna. Suyu bırakalım.
Ne?
Araba seç bakalım. Soğuk.
Bunu.
Su döküldü.
Bunu seç.
O kaykay.
Evet.
Hadi deneyelim bakalım.
Ne?
Oo, başarısız oldu. Şimdi timsahtan atalım. Aras yukarıdan at. Hop.
Kapalı alalım.
Aa, bakın. Şimşek McQueen'in formülesi burada kaldı.
Bunlar havuz yapalım.
Oo, arabalar için havuz yapacakmış Ayaz. Arabalar oraya mı uçacak?
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Timsahın ağzının yanına koyduk.
Hadi bakalım Ayaz, yolla.
Hadi geliyor.
Evet, burada suyumuz var. Oley! Birinci arabamız geldi. Hop, o da havuza düştü. At, bir sürü at. İki iki at. <laughs>
Bu da geliyor. Yeah. Gelmez.
Evet, araba geliyor. Aras kaç. Aa, ağzı kapandı. Aç aç.
Kapandı.
Ağır araba at. Oo! <laughs> Mor araba suya düştü arkadaşlar.
Ağır araba var. Aha, bunu
Ay Aras, hadi araba atalım. O kalın. Çöpçü gitmez oradan.
Evet. Aa, bunu atayım. Bu küçük.
Suyun içinden alabilirsin. Araba geliyor. İki tane.
İnce gelsin ince.
Formüle kaldı bakın. <laughs> Ejderhadan da at bir tane. Aa, içinde ne çıktı? Köpek balığı varmış.
O.
Ejderha arabalarımızı yedi. <laughs> Bakın havuzda bir sürü araba oldu. Hadi iki tane seç. Timsahtan yollayalım.
Bunu yollayacağım kaykay. Aa, bunu buradan çok iyi yollarım bunu.
Kaç tane atacağım?
Bir. Geliyorum bir. Aras çekil oradan araba geliyor.
Hop, kaykaydı o. Evet, Aras.
Aa, deniz arabası geliyor.
Hop. <laughs> Bütün arabalar suya düştü Ayaz.
Bu da geliyor.
İki tane at bakayım. Havuzun içinden al. Havuzun içinden seç. Seç seç seç, topla. Hı. Şimdi fırlat bakalım, uçsunlar. Hop. Birinci geldi, ikinci geldi. Woo! Hepsi havuzdalar.
Üçüncü arka arka geldi. Üçüncü ol.
Evet Ayaz, bütün her şeyi oraya atıyor Aras. <laughs> Evet Ayaz. Ne diyoruz?
Hadi yol kankam.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.